Müsibet, lanet, yanlış, eşofman, antrenman, vesika, döküman, spontane, takdir, cambaz, ısrar, hakem, börek, şalter, rakım, laminat, radyasyon, matematik, döndürmek, nilüfer, kılavuz, karakter, bakiye, pardesü, cem, tiksinç, oksijen, hoparlör, flüt, bir sürü, ağır, nizam, gardırop, voleybol, demin, yalnız, tesbih, ukala, program, adet, ittirmek, çekil, sonra, marul, nankör, vaka, ikametgah, katil, bulgur, yüzük, tabldot, leğen, aşağı, mazur, kravat, kabza, parka, nacizane, tecrübe, portföy, meğerse, şofben, mütevazı, mahsur, kolonya, şarj, kibrit, kirpik, kağıt, problem, şoför, gofret, depresyon, dekorasyon, zarafet, vahamet, istihkak, enterese, muhalefet, muhabir, firkete, parmak, jilet, kral, tren, hukuku, ıstırap, bilgisayar, aferin, ultrason, tomografi, batın, helikopter, orijinal, kirpi, bagaj, dezenfekte, fodul, spor, degaje, naylon, tonga, jöle, streç, sürçmek, otorite, darbuka, agresif, psikiyatrist, kamuflaj, zikir, provokatör, prosedür, inisiyatif, vaftiz, inziva, görüntü, rencide, meyan kökü, cibinlik, vasiyet, istihbarat, emzirmek, çikolata, ekol, bisiklet, epilasyon, nöroloji, apandist, deşarj, mesaj, bisküvi, bilezik, dokunmak, herhalde, sarımsak, ortopedi, patoloji, muhatap, pantolon, şanzıman, kürtaj, koridor, film, darp, logo, pahalı, saksafon, şemsiye, arabesk, kavun içi, tezahürat, ameliyat, röntgen, ruhsat, vefat etmek, borcam, astım, şnitzel, antibiyotik, inziva, poliklinik, fıtık, komple, lise, duayen, nezle, diğer, şefkat, Merve, sürpriz, nitekim, doküman, devasa, peyzaj, risk, emrivaki, asgari, maaş, rakip, pencere, harmoni, kontenjan, sofra, ittirmek, parantez, tebeşir, gazete, mendil, kahvaltı, tepsi, menisküs, muhtemelen, lacivert, virüs, pürüz, kırk, patates, şimdi, herkes, anahtar, kardeş, kerpeten, soğan, motor, sigorta, misafirperver, tahriş, komodin, sirkülasyon, navigasyon, unvan, rögar, atlet, musakka, kurabiye, maydanoz, koreografi, post cihazı, egzoz, mundar, cebelleşmek, şampuan, peyzaj, puding, psikolojik, numune, entelektüel, karamel, moral, hakikaten, topografya, elektrik, silkelemek, ekşi, keşke, otobüs, bakkal, ebeveyn, kurdele, bilye, rakam, dejavu, kondisyon, paraşüt, bronşit, bukalemun, sandviç, direkt, pırasa, hafriyat, eczane, sağanak, sezaryen, sohbet, süveter, alüminyum, animatör, ajitasyon, lisan, kolektif, mütevazı, günce, serum, termos, falan, çünkü, satranç, vites, perküsyon, futbol, çizgi, tuvalet, şamdan, faks, nevresim, deprem, coşkun, muayenehane, domates, menemen, çömlek, bazen, palyaço, dekorasyon, spatula, matkap, diyanet, paranoya, sebze, Satürn, maaş, mahvolmak, telaffuz.